Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sevgili dinleyicilerim, Ramazan'ın ikinci on yarısı, yani mağfiret mevsiminin de sonuna doğru yaklaştık. Yani elhamdülillah diyoruz. İnşallah hamd edebilecek kadar güzel değerlendirdiğimize inanıyorum. Her ne kadar camide omuz omuza verip de teravih namazlarını kılamadıysak, her ne kadar insanlar hatimleri takip edip de hatimli teravih namazları kılamadıysa da Rabbi Zülcelal bugünlerde inşallah geçici günler eyleyecektir. Dualarımız hep bu yönde. Ama son on güne, yani ateşten azat günlerine doğru gidiyoruz ki o son on günün kendine has bir ibadeti var. İbrahim Aleyhisselam'dan itibaren başlayan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le devam eden, sahabe efendilerimizde ve günümüze kadar gelen o son güne mahsus bir ibadet. Ha bu ibadet sadece o güne mi mahsus? Tabii ki sünneti müekket olan, sünneti müekket olan, sünneti kifaye olan bir ibadet var. Bildiniz, itikaf. İtikaf. Ne demek itikaf? Bir yerde bekleme demektir. İnsanın kendisini hapsetmesi demektir. Terim olarak. Ha, dini bir terim olarak, yani bizim anlamamız gerektiği anlamıyla ne? Akıl ve baliğ olan bir kimsenin, bir müminin Allah'a yakınlaş, yakınlaşma amacıyla beş vakit namaz kılınan bir camide kendisini tutması demektir. İtikaf. Şimdi başka bir sebeple değil, sadece Rabbi Zülcelal'in rızasını kazanmak için yapılan bir ameldir bu. Her şeyden kendini soyutlamaktır. İtikaf. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'de hiç terk etmediği, hiç terk etmediği bir sefer, seferden dolayı yapamadığı ama bir sonraki yıl yirmi güne çıkarttığı bir amel. Onun için sünneti müekket diyoruz. Onun için sünneti kifaye diyoruz. Biraz sonra inşallah sünneti kifayene onu da açıklayacağım Rabbim izin verirse. Öncelikle üç çeşit İtikaf vardır. Birincisi adak. Yani vacip olan bir itikaf. İtikaf. Bir kimse bizim pek yapmadığımız, biz hep adak deyince adakçı, adak alınır, adak verilir. Hep adak, adak, adak. Sadece kurban. Kurbandan başka bizim hayatımızda adak olarak hiçbir şey yok. Halbuki itikaf da bir adak vesilesidir. İtikaf da bir adak vesilesi. İşte sebepli ya da sebepsiz, sebepli ya da sebepsiz bir adak itikafı. Sebepli olabilir. Yani oğlun e, riskli bir yerde, bir yerde görevdedir. Oğlum eğer sağ salim oradan tayin olur da oradan uzaklaşırsa ben on gün boyunca itikafa gireceğim diyerek insan niyet edebilir. Şartlı itikaftır. Oğlu geldi geldi itikafa girer. Gelmedi itikaf üzerinden düşer. Ya da hiçbir sebep yokken Allah izin verirse Ramazan'dan sonra bir hafta itikafa gireceğim, hem de hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ısrarla üzerinde durduğu Şevval orucunu da tutacağım. Ha, bakın Ramazan itikafında zaten oruç var. Onun dışındaki itikafta da oruç şarttır. Yani camide ye, iç, yat yok kardeşim. İtikafa girdin ya, evet o zaman camide oruç tutacaksın. Camiden itikafta iki sebeple çıkılabilir. Bir, bulunduğu mescittir. Bulunduğu yer mescittir. Yani beş vakit namaz kılınıyordur ama cuma namazı olmayabilir. Bayram namazı olmayabilir. Ondan dolayı cuma namazı kılmak için, bayram namazı kılmak için itikaf yaptığı camiden başka bir camiye gidebilir. Ya da ya da daha başka bir şey olabilir. İtikafa girdiği camiden çıkartılabilir. Yani görevli çıkartabilir, başka bir şey çıkartabilir. İnanın bir gün e, Ünye'den Konya'yı ziyarete gelmiştim. Biraz sonra üçüncü itikafı da anlatacağım ama yeri gelince anlatayım dedim. Camiden çıkartılabilirle alakalı. Konya'ya ziyarete geldim. Arkadaşlarla buluşacaktık çarşıda. Dedim ki önce gideyim de Konya'nın büyük bir camisinde sabah namazını kılayım. Orada kendimce, kendimce kuşluk vaktini bekleyeyim. Bir itikaftır o da. Bekleyeyim, sonra kuşluk namazını kılayım. Öyle arkadaşlar yanına gideyim diye düşündüm. Ama ben tefekküre daldım ki birisi omzumu dürtüyor. Hadi dışarı çık, camiyi kilitleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Yahu ya böyle büyük bir camiden bir kimse sabah namazından sonra çıkartılır mı? Ama çıkartıldı mı? Olur mu? Olur. Sen de itikafa niyet edersin, girersin de akşam olduğu zaman e, hadi bakalım çık diyen birisi olabilir. Ya da dünkü görevli çıkartmamıştır da ondan sonraki gelen görevli çıkartmış olabilir. Niye ben itikafı bugün anlatıyorum biliyor musunuz? Yani üç dört gün sonra şey başlayacak. Son on güne giriyoruz. Artık itikaf için Diyanet İşleri Başkanlığı bütün camilere talimat gönderdi. Caminiz itikafa uygun mu değil mi? Bize bildirin. Evet camim uygun. Öyleyse itikafa girecek olan kişiler de bize bildirin. Yani birisi çıkıp da cami kilitleyeceğiz çık demesin onlara. İnsanlar rahat rahat itikafını yapsın. Ya arkadaşlar gerçekten Allah'a hamd edecek çok hallerimiz var. Şimdi Mustafa Armağan'ın ezan Türkçe okunmasıyla alakalı bir kitap okudum. Ya bin dokuz yüz otuz iki ile bin dokuz yüz elli arası on sekiz yıl boyunca bizim Türkiye'de dünyada eşi benzeri olmayan, eşi benzeri olmayan bir uygulama yapılmış. Ezan Türkçe okutulmuş. Hadi Konya'da okudum diyelim. Ya doğudaki Kürtlere de zorla okutmuş ya. Birisi hatırasını anlatıyor. Anam diyor Türkçe olarak tek bildiği şey vardır. O da diyor Tanrı Uli'dir, Tanrı Uli'dir, Tanrı Uli'dir. Onu bilir Türkçe olarak diyor anam. Yaşlı teyzemin beynine bile kazıdılar. Tanrı Uli'dir diye. Yani Tanrı Ulidir'den gelip de camide itikafa girmek isteyen varsa bize bilgi versin, haberimiz olsun. Birisi çıkartacağız ama bir dakika dur ya. Olur mu? Adam Rabbi ile baş başa kalmak istiyor gecede gündüzde. Sen onu nasıl çıkartırsın diyerek müdahale edelim diyerek camiler tespit ediliyor. Hangi camide itikafa girilecek? O caminin görevlisine aman ha hocam bu arkadaşlar senin camide itikafta bunları sakın ha akşam camiyi kilitleyeceğim falan diye çıkartmayasın demek için. Şimdi üç dört gün kala imamlarımıza söyleyip hocam ben senin camide itikafa girmek istiyorum diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. Onun için son on güne girmeden bu konuyu anlatayım istedim. Evet, bir vacip itikaf dedik. Bu adandığı zaman bu itikafta bir kimse unutarak dışarı çıkarsa itikafı bozulur. Daha sonra başlanan bir ibadeti yarım bıraktığın zaman nasıl kaza yapıyorsun? Oruca başladın, bir vesileyle orucu, nafile bir orucu bozdun. Daha sonra o orucu vacip olarak iade ediyorsun ya, itikafta da aynı şey geçerli. Dışarıya çıktın mı, unutarak dışarı çıktın mı, ha işte bozuldu yeniden. Bu İmam-ı Azam'ın görüşü. İmam-ı Azam diyor ki camiden dışarıya çıktı mı itikafı bozulur arkadaş.
Yani üç dakika, beş dakika, iki dakika ya bir görüştüm geldim, birisine baktıydım, yok. Çıktığının bozulur. İmam-ı Muhammed ya da İmam-ı Ebu Yusuf diyor ki yok. Bir yarım günden daha azsa dışarıda kalma süresi onun itikafı bozulmaz diyor. Bunu niye söylüyoruz? Yani bir kimse bir hata eder de çıkar filan eder, ibadete devam etsin ya, kaybetmesin diyerek biz bunu da bu şekilde hatırlatmış olalım. Ha işte cami kilitlenecek hocam deyip de oradan çıkartılıyorsa başka müsait bir camiye kadar gitmen ya da ola ki camide bir e, tehlike söz konusu olabilir. Dışarıda malına bir zarar verilecek olabilir. Yani e, dışarıda araban var. Diyelim ki camdan gördün, arabana zarar veriyorlar. Ben itikaftayım diyerek onlara varıp da o zarara engel olmamazlık yapabilir misin? Tabii ki çıkıp o zararı e, def etmen gerekir. İki, sünneti müekket olan, sünneti kifaye olan şey itikaf. Sünnet bu anlamda ikiye ayrılıyor. Sünneti ayın ve sünneti kifaye. Aynen farz-ı ayın, farz-ı kifaye gibi. Nasıl ki farz-ı ayını herkes yapması lazım. Farz-ı ayın, namaz herkes kılacak. Oruç herkes tutacak. Zekat herkes verecek. İmkanı olan herkes. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye ne? Cenaze namazı. Bir kimse kıldığı zaman diğerler üzerinden sakıt oluyor, düşüyor. İşte sünnet-i kifaye de aynı şekilde. Bu sünneti bu camide, bu mahallede, bu beldede birileri icra ettiği zaman diğerlerinin üzerinden sakıt olan bir sünnet. Diğerlerinin üzerinde düşüyor. Herkes terk ederse işte o zaman peygamberin bir sünnetini terk etme vebaliyle o bölge insanı karşı karşıya kalıyor ki o tehlikeli. Bir sünneti unutmak, bir sünneti tamamen terk etmek Allah muhafaza hoş değil. Ondan dolayı sünneti mutlaka e, uygulayacak birileri lazım. Elhamdülillah. Geçen yıl camiler kapalıydı. Ben imam olmam hasebiyle cami kendi camim. Ben geçen yıl itikafa girdim ama geçen yıl kimseye de demedik Allah var. Yani duyulup da e, şey yapılmasın diye. Cami benim camim diye. Zaten camide bekliyordum. Dedim ki bu yıl bu sünnet-i kifaye benim vesilemle yerine gelmiş olsun. Rabbime binlerce hamdolsun. Rabbim geçen yıl bana öyle bir imkanı verdi. İnşallah bu yıl bütün camilerimizde e, itikafa girilebilir. Aman ha, itikafı ihmal etmeyelim. Biraz sonra eğer yetişmezse yarınki dersimizde yine itikafın faydalarını anlatmaya devam edeceğim inşallah. Evet, bu sünnet olan, sünnet-i müekket, sünnet-i kifaye olan itikaf, Ramazan'ın son on günü olan itikaf. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ben Kadir gecesini aramak niyetiyle, bakın itikaf, itikaftaki maksat Kadir gecesini isabet ettirmek.
Kadir gecesini aramak üzere Ramazan'ın ilk on günü itikafa girdim. Sonraki yıl, sonraki yıl ikinci on gün, yani on ile yirminci gün arası itikafa girdim. Ne zaman ki diyor Cebrail bana geldi, Kadir gecesini Ramazan'ın son on gününde ara dedi. Ondan sonra ben Ramazan'ın son on gününde itikafa girmeye başladım. Dolayısıyla sizden itikafa girmek isteyen de Ramazan'ın son on gününde itikafa girsin buyurdu. Bakın bu itikafta, bu itikafta itikafı bozacak bir davranışta bulunan kimseye yine aynı nafiledeki gibi o itikaf vacip olur. Daha sonra. Şimdi İmam-ı Ebu Yusuf diyor ki, İmam-ı Ebu Yusuf, bir kimse itikafı bozacak bir davranışta bulunursa, mesela çok acayip bir şey söyleyeyim. Hanımının elini tutsa, hanımına sarılıverse oruç bozulmaz, abdest bozulmaz ama itikaf bozulur. Ne işin var kadınla ya? Sen Rabbimle irtibat halindesin şimdi. Kadın eline niye değiyorsun? Niye sarılıyorsun hanımına? İtikaf bozulur biliyor musunuz? Oruç bozulmadığı halde, abdest bozulmadığı halde itikaf hanımına sarılmakla bozulur. Başka hiçbir şey olmasın. Sarılmakla, dokunmakla, sevmekle hanımını itikaf bozulur. Ondan dolayı dikkat etmek lazım. Ha, İmam Ebu Yusuf diyor ki radıyallahu anh, bir kimse bir vesileyle itikafını bozarsa on günün tamamını yeniden kaza etmesi lazım. Yani beşinci gün, altıncı gün itikafta hanımına dokundun, dışarı çıktın filan ettin, sebepsiz yere dışarı çıktın, o zaman diyor sen daha sonra on gün vacip olarak arkadaş itikafa gireceksin. Ama değişik e, imamlarımız yok ya, Hanefi mezhebinin çoğunluk imamlarının görüşü güne gün kaza edilmesi gerekir. Çünkü itikafın her günü müstakil bir ibadet diyor. Her günü müstakil, yani topluca bir on gün değil, her günü ayrı bir ibadettir. Ondan dolayı hangi gün bozulduysa o günü kaza etmesi yeterlidir diyorlar. Bir de müstahap itikaf, vacip itikaf, sünnet itikaf, bir de müstahap itikaf. Bu itikafın herhangi bir vakti yok. Yani Ramazan'ı beklemen gerekmez, geceyi beklemen gerekmez, gündüzü beklemen gerekmez. Sadece niyet ederek camiye girmektir itikaf.
İtikaf camiye niyet ederek girmektir. Mesela bu itikafta oruç olma şartı da yoktur. Vakit sınırı yoktur. Yani Allahu alem İmam-ı Malik'ti galiba. Sübhanallah diyecek kadar diyor. Niyet ederek bir kimse camiye girse itikaf sevabı alır diyor. Tabi ona göre bir itikaf sevabı. Ama diyor itikaf sevabı alır. Ha bazı alimlerimiz demiş ki yok, en az bir gün olması lazım. En az bir gün. Bir kısım alimlerimiz yok ya yarım günden fazla olması yeter. Kimi alim de yok öyle değil ya. E, yani az çok ne kadar olursa olsun İmam-ı Muhammed az bir zaman bile olsa niyet ederek itikafa girilebilir der. Şimdi buradan çıkarım yapan alimlerimiz camiye itikaf niyetiyle giren kişi çıkıncaya kadar itikaf sevabından istifade eder. Ya elin boş camide şey çarşıda avara gezme. Öğlen namazına girerken de ki ben inşallah ikindi namazına kadar burada itikafa kalacağım de. Otur camide, aç Kur'an'ı, Kur'an oku. Bütün camilerde büyük küçük kitaplıklar var. Pek çok değişik değişik hadisler var, siyer var, fıkıh var, ilmihal var. Al bir tanesini, iki saat oku ya. Hele şu Ramazan günleri. Ramazan günleri. Ya evde durup da televizyonda vırt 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 haber izleyip duracağına git camiye, de ki ben e, öğlenle ikindinin arası itikafa gireceğim de oradan al bir kitap, kitap oku. Evde oturacağına camide otur, itikaf sevabı al. İtikaftaki ön şart ne biliyor musunuz? Biraz sonra ayrıyeten açıklayacağım. Niyet şarttır. Niyet kesinlikle şart. Ve niyeti dilinle bizatihi söyleyeceksin. Onun için e, camiye girerken mutlaka itikaf niyetiyle girelim. Ha böyle bir itikafın da şu tarafı da var biliyor musunuz? Camiye itikaf niyetiyle girdiniz. Girdiniz. Sonra baktım bir cenaze var. Aa bizim köylü Ahmet ölmüş. Ahmet amca ölmüş. Cenaze namazına da gidebilirsin. Cenaze namazını kılar, gelir itikafa devam edebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. O nafile itikafta. Hiçbir sıkıntı yok. İşte bu tür itikafa niyet etmemiz lazım. İtikafla alakalı, itikaf bir kere Kur'an ve sünnetle sabittir. Rabbi Zülcelal ve la tubashiruhunne ve entum akifune fil mesacidi tilke hududullah. Mescitte itikaftayken aman ha hanımınıza yaklaşmayın. Bu Allah'ın sınırıdır diyor. Bu Allah'ın hudududur. Bak mescitte itikaf.
Akifun, itikafa giren kimseye de mutekif ya da akif denir. İki tane ismi var. Mutekif ya da akif. Yani akif olan bir kimse aman ha hanımına yaklaşmasın. Kur'an-ı Kerim'de, Bakara suresinde ya da yine İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'a ve ahidna, biz emrettik ila İbrahim'e ve İsmail'e. İbrahim'e ve İsmail'e emrettik en tahira beytiye, beytimizi temiz tutmalarını, ama tertemiz. Kim için? Littaifin, tavaf edenler için, vel akifin, itikafa girenler için. Başka? Ve rükâ'e sucud, rükû edenler ve secde edenler için evimizi tertemiz temizlemelerini biz İbrahim ve İsmail'e emrettik diyor Rabbi Zülcelal. Bakın, camiyi temizlemek, mescidi temizlemek, ibadet eden insanların rahat rahat ibadet etmesi için bu ibadet mekanlarını temizlemeye Rabbi Zülcelal önem veriyor, ehemmiyet veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün dedi ki, bizim mescidi temizleyen bir bayan vardı. Buraya ilgileniyordu. Nerede o göremiyorum. Ya Resulallah, vefat etti dediler. Resulullah bana niye haber etmediniz diyerek gönül koydu, kırgınlığını ifade etti. Sonra bana mezarını gösterin, kabrini gösterin. Bir ay sonra gitti, kabrinin başında cenaze namazı kıldı ve o kadın için dua etti. Yani caminin temizliği önemli bir ameldir. İnşallah itikafı daha tam başlamadım bile. İnşallah yarınki dersimde itikafa kaldığım yerden devam edeceğim. Nasıl yapılacak? Nasıl yapılacak? Ne yapacağız? Niyeti nasıl olacak? İnşallah bütün bunların hepsini yarınki dersimizde işlemeye çalışacağım. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.